iki üç doktor bu ameliyatı yapamayacağını söyledi. Sakat kalma riskim vardı ameliyattan çıkınca. Ben o gün ameliyata girmeseydim aklımda hep bir hayal kalacaktı. Her kulüp farklı bir yana, milli takım farklı bir yana benim için. Kesinlikle Avrupa'ya gitmek istiyorum abi. Şimdi ben düşünüyorum, şimdi herkes gidiyor. Neden ben gitmeyeyim diye düşünüyorum. Daha çok çalışmalıyım, daha çok bir şeyler yapmalıyım.
Kariyerine Altay'da başladın galiba Atakan. O futbola başlangıç sürecini bir anlatabilir misin?
Evet abi, Altay'ın altyapısında başladım ben futbola. on iki on üç yaşlarında Altay'ın altyapısından iki bin on altı yılında Ümit Turmuş hocamın vesilesiyle A takımda maçıma çıktım. E, ve o serüven üç sene boyunca devam etti Altay'da. İlk beni keşfeden hoca Ümit Turmuş'tur. Bir hazırlık maçında, A takımla A iki maçında karşılaşmamız doğrultusunda beni orada beğenip ve ilk hafta ilk on bir oynatmıştı. Çok değişik bir anıydı. O şekilde futbola Altay'da başladım abi. İlk profesyonel maçımı Altay'da oynadım.
Kariyerine baktığımız zaman üçüncü ligde oynadın, ikinci ligde oynadın, birinci ligde oynadın ve Süper Lig'de forma giydin. E, genç yaşında böyle kariyer basamaklarını, merdivenlerini böyle teker teker çıktın. E, o süreci nasıl anlatmak istersin?
Evet abi, çok şükür sizin de dediğiniz gibi yirmi iki yaşımda Türkiye Profesyonel Liglerin tüm kademelerinde teker teker oynamış bulundum. Bu tabii ki de gurur verici bir şey. Sizin de dediğiniz gibi basamakları teker teker çıkmak ve her ligin kendine göre bir oyun sistemine ayak uydurmak beni de çok geliştirdi ve gelişimde çok büyük etkisi oldu. Bunun için hem çok mutluyum hem çok gururluyum. İnşallah bu süreçte böyle devam eder abi.
En zoru hangi lig?
Abi şöyle, e, üçüncü lig <laughs> gerçekten çok zor bir lig. Yani hatta oradan eski abilerimle falan konuşurdu. Yani de onlar da iki üç ligde oynayan oyuncu grubu var. Abilerim, arkadaşlarım. Yani abi sağ bek sağ beke basıyor yani. Biraz sert, biraz e, topun olduğu yönde bir sıkışıklık var. E, tabii te, e, benim oynadığım takım futbolu bilenler, o zaman da biz şampiyonluğa kurulu bir takımda Altay'da biz şampiyon olduk. İki lig üst üste atladık ve üçüncü ligdeki aynı kadroyla bunları başardık. Birinci lige kadar geldik. Yani biz biraz daha futbolu oynamaya çalışın bize kolay geldi ama gerçekten o ligin sertliği ve sıkışık alanlı futbol oynamışlığı çok zor. Üçüncü lig abi.
En kolayı hangisi?
E, Süper Lig'de
Hiçbirinin kolaylığı yok tabii ki de.
kesinlikle hiçbirinin kolaylığı yok. Her, her şeyin kendine göre kolay ve zorlukları var. Mesela daha demin ne diyorum? Üçüncü ligde e, oyun sıkışık oynanıyor. Zor oynanıyor, sert oynanıyor ama e, çok boş alan buluyorsun veya çok kolay bir şekilde pozisyona bulu-, girebiliyorsun. E, Süper Lig'de şöyle biraz oynamana daha çok izin veriliyorlar.
Hani daha çok bir boş alanda, hani rakibe göre değil de kendi alanda biraz daha oynama fırsatın oluyor. Ama tabii ki de Süper Lig'de de birebir yakalandığın zaman oyuncunun hızı, oyuncunun kuvveti, oyuncunun tekniği gerçekten seni çok zorluyor abi.
Kalite artıyor diyebiliriz değil mi? Çok rahat bir şekilde.
Kesinlikle kalite. Kesinlikle öyle abi.
Aynı zamanda milli formayı da giyiyorsun. Ümit milli takım forması da giydin ki son maçlarda da iyi bir performans ortaya koymuştunuz. E, hatırladığım kadarıyla Kosova maçıydı. E, bir maç daha vardı.
Evet.
Hani tam toparlamıştınız ama sizin yaşınız artık Ümit milli takımda oynamaya yetmiyor.
Evet abi. on beş yaşından beri milli formayı da giydim. Milli forma gerçekten çok ayrı bir gurur. Yani kulüp takımlarından kimse yanlış anlamasın. Her kulüp farklı bir yana, milli takım farklı bir yana benim için. Çünkü gerçekten orada yaşadığın duygu, orada yaşadığın his çok farklı. Senin de dediğin gibi abi son dönemlerde Ümit Milli Takım'la Tolunay Kafkas hocamızla birlikte çok iyi işler yaptık. Grup maçlarındaki son maçlarımızda çok iyi sonuçlar aldık. Ee, bu oyuna da Tolunay Hoca'nın gelmesiyle de oyunumuza çok yansımıştı. Orada bir kenetlenme olmuştu. İyi bir jenerasyondu yani doksan sekiz doksan dokuz jenerasyonu.
Sen hem stoper oynayabiliyorsun hem orta saha oynayabiliyorsun. Hani böyle joker oyuncu derler ya, hocaların sevdiği oyuncular. Asıl mevkin neresi?
Evet.
Sen kendini nerede rahat hissediyorsun?
Abi şöyle biraz da hocanın benden ne istediğine bağlı olarak düşünüyorum. Ben üç sene orta saha oynadım kendi kulüp takımımda. Tabii yeri geldi milli takımda da stoper oynamışlığım oldu. Kendi takımımda orta saha oynarken stoper oynamışlığım oldu. Ama son dönemde e, Ankara Spor ve Ankaragücü'nde çok sayıda stoper olarak göreve çıktım ve stoperin rahatlığı bende şu şekilde oluyor. Orada e, orta sahada çok tempolu bir oyuncu olduğum için stoperde daha diri kalabiliyorum ve e, orta sahadan gelmiş bir oyuncu olarak topu oyuna daha iyi sokabiliyorum, daha alanı geniş görebiliyorum. Bu beni rahatlatıyor. Hamlelerim daha çok olabiliyor. Daha diri oluyorum çünkü. Orta saha oynadığım zamanda da oraya dinamik, dinamiklik kattığımı düşünüyorum. İşte o bölgede hocanın dediği, hocanın benden ne istediği önemli. Yani hoca benden e, gol hünisine çok girmemi, çok fazla asist yapmamı istiyorsa bu noktalarda hocanın istediğini belki karşılamıyor olabilirim. Tabii ki de günümüzün futbolunda oyunu çift yönlü oynamak var. Bu zaten doğrusu. Ama ben ekstra olaylardan bahsediyorum. Stoper'de kendimi e, o bölgenin ekstra yapabilecek bir oyuncularından olduğumu düşünüyorum.
Yani stoperde daha mı rahat hissediyorsun kendini?
Evet, stoperde abi daha rahat hissediyorum.
Şöyle bir tabir var ya, e, tekmeye kafa atan oyuncu.
Evet abi.
Sende o özellikler var. Hani öyle bir cesur tarafın var. Savaşçı bir oyuncusun. E, bu özelliğinle alakalı neler söylemek istiyorsun?
Abi o özelliğim benim çok küçük yaştan beri olan bir özellik. Hani bazen insanın içinden e, gelmediği sürece yaptırmak çok zordur derler ya, o benimki de o hesap. O benim içimden gelen bir özellik. Yani bu özellik bazen maçın içinde çok iyi de hissettiriyor, çok iyi şeyler de yaptırıyor ama bazen de işte sakatlık durumu da çok meydana gelebiliyor. Ki çok sayıda da e, böyle sert müdahalelerden dolayı hem karşı tarafı hem e, kendimi sakatladığım pozisyonlar oldu.
Atakan, ilk Süper Lig'de forma giydiğin sezon bu sezon. Süper Lig'de oynamak sana neler hissettirdi?
Tabii ki de daha demin dediğim gibi abi Süper Lig'de oyuncu kalitesi, oyuncu hızı, oyuncu tekniği, oyuncu görüşü gerçekten çok farklı. Ve her çıktığın maç, her çıktığın antrenman sana bir şeyler katıyor. Her oyuncudan farklı şeyler öğreniyorsun. Ben de kendimi çok öğrenmeye açık buluyorum. Yani bir oyuncu rakip de olsa sahada bir şey yaptığı zaman ondan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Ve bu benim gerçekten gelişimimi çok etkiledi bu sene özellikle. Çünkü dediğim gibi oyun görüşü gerçekten her oyuncuda farklı ve etkili oluyor. Bunlardan benim özelliklerime göre ne alabiliyorsam hepsi benim artım oluyor. Bu yönde gerçekten Süper Lig bana Süper Lig'de oynamak çok şey kattığını düşünüyorum.
Şimdi sezon sonu sözleşmen bitiyor senin. Ee, herkes de merak ediyor atakan çankaya ne yapacak? Sonuçta iyi bir sezonu geride bıraktın. Birçok takımla ismin de anılıyor. İstanbul kulüpleri bunlar, büyük kulüpler bunlar. Ee, senin kariyer planlaman nedir? Sen ne düşünüyorsun? Neler yapacaksın bundan sonraki süreçte?
Evet abi, sözleşmem dediğiniz gibi bitme, bitiyor ama şöyle bir durum da var. Hem kulübü hem beni ilgilendiren sözleşmemde özel maddeler var, artı bir opsiyonlu. Ee, yani iki tarafı da ilgilendiren, e, iki tarafın da bazı şeyleri yerine getirdiği takdirde olabilecek bir artı bir kontratım var. Ama şu anki haliyle dediğiniz gibi sene sonu kontratım bitiyor. Ee, sizin de dediğiniz gibi İstanbul büyük takımlar. Ee, tabii ki de her oyuncu ister büyük takımda oynamayı, büyük takımda forma giymeyi. Ama şu an ben e, Ankaragücü çok büyük bir camia, çok büyük bir kulüp olduğunu düşünüyorum. Sene sonuna kadar da tüm hedefim, tüm hayalim ilk önce Ankaragücü'nün tamamıyla yukarı sıralara çıkması, tamamıyla düşmeyle ilgili hiçbir şekilde şey konuşulmaması ve Ankaragücü'nün daha iyi yerlere gelmesi. İlk öncelikle hedefim abi.
Peki yani bundan sonra futbolla ilgili hayallerin neler? atakan çankaya beş yıl sonra kendini nerede hayal ediyor? E, mutlaka yastığa kafanı koyduğunda senin de düşlerin, hayallerin vardır.
Tabii ki de abi her genç oyuncunun olduğu gibi ben de e, geleceğimle ilgili çok şey düşünüyorum. İlk öncelikli hedefim, hayalim e, tabii ki de A milli formayı giymek. Çünkü bugün bir genç veya futbol oynayan bir arkadaşımızı, abimizi çağırsanız İlk hedeflerinden birisi e, bence kesinlikle A milli takımda. Benim de bir e, vatanın ülkesini seven bir genç sporcu olarak ilk öncelikle A milli takımda forma giymek istiyorum. Ve ardından kesinlikle Avrupa'ya gitmek istiyorum abi.
Yani kariyerini Avrupa'da devam ettirmek istiyorsun.
Kesinlikle öyle abi.
Evet. Milli takımla ilgili neler söyleyeceksin? Yakın zamanda Dünya Kupası elemelerine çok iyi başlangıç yaptılar. yedi puan topladı ve hani Dünya Kupası için büyük avantaj, zorlu bir gruptu. Maçları izleyebildin mi? Neler düşündün?
Tabii ki daha maçları sonuna kadar takip ettim. İlk maçtan son maçına kadar, Letonya maçına kadar, İspanya maçına kadar. Gerçekten gurur verici şeyler oldu. Hem ülkemiz adına hem bizi temsil eden oyuncular adına bizi gerçekten çok iyi temsil ettiler. Çok büyük bir gurur. Ben izlerken çok gururlandım ve bu yakaladığımız jenerasyonun çok başarılı bir yerde olacağını düşünüyorum ve Şenol Güneş hocamızın da sonradan takıma takviye ettiği isimler gerçekten çok güzel. Bütün ülkeyi birbirini kenetliyor. Her yerden oyuncu geliyor. Anadolu'su olsun, büyük takım olsun, Avrupa'dan olsun. Her yerden oyuncu geliyor ve bu bizim gibi gençlerin daha çok çalışmasını. Şimdi ben düşünüyorum, şimdi herkes gidiyor. Neden ben gitmeyeyim diye düşünüyorum. Daha çok çalışmalıyım, daha çok bir şeyler yapmalıyım. Tabii ki de bu insanı düşündürüyor. Gerçekten milli takım bu sefer çok keyif veriyor abi.
Kimleri beğeniyorsun peki?
Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz. Ya gerçekten hepsini çok beğeniyorum. Yani milli takım seviyesine ulaşmış oyuncuların gerçekten çok iyi bir,
Çok iyi bir jenerasyon değil mi Atakan? Hem genç oyuncular hem tecrübeli oyuncular.
kesinlikle Çağlar, Ozan, Zeki, gerçekten o milli takıma çağrılmış oyuncu bence hepsi çok iyi. Son olarak mesela Bünyamin Balcı, Alparslan abi, Abdülkerim, yani milli takım seviyesine ulaşmış bir oyuncu gerçekten çok iyi bir oyuncudur.
Alparslan.
Orada ne yedeği olur ne oynayan olur. Artık o seviye bence çok farklı bir seviye ki bu milli takımımız gerçekten çok büyük başarılara imza atacak bir milli takım olacağını düşünüyorum.
Ee, sen şu anda Ankaragücü futbolcusun. Ankaragücü taraftarına ne söylemek istersin?
Ankaragücü taraftarına ne söylemek isterim? Ankaragücü taraftarı sene sonuna kadar bizden umudunu hiçbir zaman kaybetmesin. Biz onları mutlu etmek için gerçekten gece gündüz çalışıyoruz ve e, Ankaragücü bu seneyi atlattığı takdirde ileriki dönemlerde çok farklı bir şekilde e, üst sıralara oynayacağını düşünüyorum. Bunda yönetimin ve yönetimin içinde olunduğu, olduğu yöneticilerin çok büyük bir katkısı olacağını düşünüyorum. E, herkes e, başkanımız da dediği gibi sabırlı olsun ama tabii ki bir noktaya kadar ve günün sonunda e, Ankaragücü çok başarılı bir yere geleceğini düşünüyorum.
Atakan, bir de biz seninle konuşurken sen ba-, e, hani bu futbolu bırakma noktasına geldiğin bir dönem vardı. Sakatlık sanırım. Onu da dinleyebilir miyiz? Ne zaman oldu? Nasıl oldu?
Evet abi, on altı yaşındayken geçirdiğim bir sakatlık vardı. Ee, Altay'ın daha altyapıda olduğum dönemlerde e, femur kemiğim kırıldı.
Altay'dayken, altyapıda.
Femur kemiği de vücudun en güçlü ve kırılması en zor olan bölgelerden birisi. Hatta bölgesi.
Nasıl oldu peki?
Ben topa bastım, kırıldı. İşte gerçekten çok zordu. E şöyle o, o ayağın kırılması da çok zor bir bölgeydi. Hatta ben hiç unutmuyorum hastaneye gittiğim günü. E, doktorlar, herkes, hemşireler başka yerlerime baktı. Yani bu kemiğin kırıldıysa, yani M R'dan sonra oldu. Yani bütün kemiklerinin kırılması lazım. Nasıl oldu? Trafik kazası mı geçirdin? Bir araba mı çarptı? Bir yerden mi düştün? Gibisinden soru olmuştu. Gerçekten zordu. Öyle bir sakatlık geçirmiştim abi. Hatta o zaman da milli takım oyuncusuydum. Alt yaş grubunda milli formayı giyiyordum. iki üç doktor bu ameliyatı yapamayacağını söyledi. Çünkü başarısız olma ihtimali vardı. Sakat kalma riskim vardı ameliyattan çıkınca. Futbol oynamakla ilgili, sakat kalmakla ilgili riskler vardı. Ege, Ege Üniversitesi'nde Onur Başçı hocamız eski e, Akhisarspor'un da aynı zamanda şeyi doktoruydu o dönem. Ameliyatımı gerçekleştirdi ve ameliyata girmeden önce şunu demişti. Ben senin futbolun hakkında bir şey diyemem, oynayıp oynamayacağın hakkında ama yürümen adına sana söz veririm demişti ve çok şükür ameliyata girdi ve e, ameliyatın başarılı olduğunu söyledi. Artık yürüyebileceğimi, işte oturup kalkabileceğimi, her şeyi söyledi. Ve ardından fizyoterapi, fizyoterapi dönemine başladım. Ayağım doksan derece açıldı. Bu ameliyattaki en büyük risk ayağın sabit kalmasıydı. Yani ameliyattan sonra ayağın düz bir şekilde kalmasıydı ve kıvrılmamasıydı diz kapağının. Ben fizyo, o ameliyattan sonra fizyo, fizyoterapi desteğiyle ayağımı doksan dereceye kadar açtım. Yani doktorun söz verdiği gibi artık yürüyorum. Belli bir tempoda koşabilirim doksan derece.
Ne kadar sürdü bu?
sekiz ay sürdü abi. Şöyle oldu. doksan derece açıdan sonra ayağım doktora bir kez daha gittik ve işte tekrar bir ameliyat daha olacağımı söyledi. Ameliyattan önce de işte ayağımın açmaya çalışacaklardı. Yani yüz seksen derece şekilde dizimi kıvırmaya çalışacaklardı. Bu ameliyatın başarısız olma riski de vardı. Tekrardan eskisi gibi olma riski de vardı. Orada bir karar vermem gerekti. Ben de doktora girmesini söyledim. Yani sonuç olarak bu benim hayalimdi. Yarın bir gün amel-
Sen futbola devam etmek adına bu ameliyatın olmasını istedin.
Evet, kesinlikle abi. Çünkü dediğim gibi ben o gün ameliyata girmeseydim aklımda hep bir hayal kalacaktı. E, bu hayal hep hayalim olacaktı hayatımın sonuna kadar. Yani eğer olsaydım da olabilir miydim acaba?
Ben olmayı tercih ettim. Çok şükür iyi geçti. Tabii de e, kötü de geçebilirdi ama çok şükür iyi geçti. Ve ardından e, fizik tedavi dönemi en kolay işi kaldı. Yani güçlendirme, çalışma. Bunlar en kolay işi bir oyuncu için. Ayağı güçlendirme, çalışma. Çok şükür bunları da yaptıktan sonra tam anlamıyla sahaya geri dönüş yaptım abi.
E, Atakan, şimdi kısa kısa sorularımız var. Hani geçelim de diyebilirsin bu sorulara.
Evet.
Böyle tek kelimeyle cevap verirsen sevinirim. Futbolcu olmasaydın hangi mesleği yapardın?
Öğretmen olmak isterdim.
Futbol dışında ilgilendiğin üç şey.
Koşmak, kitap okumak, e, film izlemek olabilir.
Sence dünyanın en iyi teknik direktörü,
Mourinho,
en iyi futbolcusu,
Messi,
en iyi takımı?
Barcelona.
Futboldan kazandığın ilk parayla ne aldın?
İlk parayla aileme verdim.
En sevdiğin insan?
İnsan, annem.
Olmazsa olmazın?
Spor.
Sporun içinde hırs.
Evet. <laughs> Aynen öyle abi.
Kullandığın araba?
Şu anki mi?
Evet.
B M W.
Parfümün?
Parfümüm Tommy.
En sevdiğin yemek?
Et ve et ürünlerini seviyorum. Çok yerim.
Dinlediğin müzik?
Dinlediğim müziği tek cevap veremem çünkü çok dinlerim.
En son izlediğin film?
Çok film izliyorum ama unutuyorum. Ee, Aileyi en son aklımda kalacak şekilde üç sene önce falan etkisinde kalmış, izlemiş bulundum.
Okuduğun kitap? Hatırlıyor musun?
Okuduğum kitap, şurada bir kitabım var. Dördüncü Yıldız.
Uğurun var mı sahaya çıkarken?
Dua ederim abi. Her sahaya çıkarken sahaya daha adım atmadan önce duamı ederim.
Gezmek mi, okumak mı?
Gezmek abi.
Aşk mı, para mı?
Aşk abi.
Böyle gelecekte Türk futboluna damga vuracağına inandığın üç futbolcu.
Ali Akman, Ravil Tagir,
Atakan Çankaya.
bir de kendim, evet. <laughs>
Bravo. İdolün kim? Hani hep böyle küçüklükten beri izleyip hayran olduğun biri var mı?
Gerrard ve Ramos.
Issız bir adaya düştün. Yanına ne alırsın?
Evet.
Üç şey.
Su alırım abi. <laughs>
Top alır mısın?
Futbol topu almayabilirim abi ya. Üç şey arasında futbol topu al.
Değil mi? Gerek yok adada.
Yiyecek şeyler alırım abi. <laughs> Abi yastık alırım herhalde ya. Ben yastık çok önemli benim için gerçekten. <laughs>
Tamam. Atakan, teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu.
Ben. Evet abi, ben de çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum sizinle tanıştığımıza.
Yani kariyerinin böyle yarıda kaldığı dönemde gerçekten birçok insana örnek olabilecek bir hikaye.
Evet.
Bizimle paylaştığın için de çok teşekkür ederiz. Umarız e, hani ilk hayallerini gerçekleştirdin. Üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig, Süper Lig kariyeri, Ümit Milli Takım forması. Bundan sonra devamı da gelir inşallah.
Ben teşekkür ederim abi size, e, beni yayına bağladığınız için, siz de konuşma, bana insanlara tanıtma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, inşallah sizin de dediğiniz gibi ilk hedeflerime ulaştım. Ee, Türkiye Profesyonel Liglerinde bütün statülerde oynadım. Şimdiki hedefim Avrupa ve A milli takım. İnşallah bunları da gerçekleştirdikten sonra sizle bir kez daha yayına girerim abi.
İnşallah, inşallah.